Almanya'ya gitmekle milletimi unutmadım. Kalbim hep bu millet için çarptı. Bilim tarihinin zirve ismi Fuat Sezgin'den bahsediyoruz. Bugüne kadar alanındaki en kapsamlı eser olarak gösterilen 18 ciltlik Arap-İslam bilim tarihini ele alan, binlerce yazma eseri inceleyen bilim adamı. Peki onun bu yolculuğu nasıl başladı? Bitlis'ten üniversite okumaya İstanbul'a geldiği yıl Alman şarkiyatçı Helmut Ritter'le tanışır. Ritter'in en büyük matematik dehalarının İslam dünyasından çıkmasını söylemesi onu şaşkına uğratır. Çünkü o zamana kadar okuduğu hiçbir kitap böyle söylemez. Günde 17 saat çalışacağını ve her yıl yeni bir dil öğreneceğini sözünü vererek Alman şarkiyatçının öğrencisi olur. Böyle başlayan yolculuğunda 20'yi aşkın dili öğrenir. Hatta o dönemlerde eğitimine devam edebilmek adına burs arayışına giren Fuat Sezgin, Halk Partisi tarafından verilen eğitim bursuna da başvuru yapar. Önce şarkiyat ve Arapça öğrendiği gerekçesiyle reddedilse de Latince ve Yunanca bildiğini de söyleyince başvurusu kabul edilir. Hayat her zaman pürüzsüz gitmiyordu tabii. 27 Mayıs darbesinden sonra üniversiteden uzaklaştırılan hocalardan biri de Fuat Sezgin'di. Vatanına veda etmek zorunda kalan Sezgin şöyle diyordu: Almanya'ya gitmekle milletimi unutmadım. Kalbim hep bu millet için çarptı. Nitekim öyle de oldu. Sezgin kalbinde taşıdığı Doğu sevgisiyle onlarca kitap yazdı, 300 bin yazma eseri yerinde inceledi ve Batı'da saygın bir alim olarak hem Türk hem de Müslüman kimliğini muhafaza etti.